Nihayet arkadaşlar uzun mücadelemizden sonra biliyorsunuz süreci siz takip ediyorsunuz benimle beraber. Ee, şu an nihayet makarnamızın e, çıkarmamız gereken irsaliye tarzı bir izni vardı hatırlarsanız. Ee, uzun zamandır yaklaşık iki aydır uğraşıyorduk onu çıkarmaya. Nihayet çıkardık. altı yüz dolar karşılığında bu izni çıkarabildik. Şu an malımızı ilk bölümünü e, gönderiyoruz. Çok şükür arkadaşlar. Buenas, buenas. Gördüğünüz gibi ilk kamyonumuzu yüklüyoruz. Diğer kamyonumuz da geldi arkadaşlar. Hava yağmurlu. Şu an sırılsıklam ıslanmış durumdayız. Ama konteynerimizi de çok şükür çıkartıyoruz arkadaşlar. İnşallah yeni siparişlerimizi de alacağız. Bu yoldan da makarna üzerinden de devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Az önce e, makarnalarımızı kamyonlara yükleyip gönderdik. E, birazdan da bu Pimak'taki dönerimizin açılışı var. Onunla ilgili alışveriş yapmam gerekiyordu. Şu an buranın Caracas'ın e, toptancılarının olduğu yer olan Quinta Crespo'ya geldim. E, görüyorsunuz e, çok varoş bir yer burası. Yani toptancıların bölgesine hiç benzemese de ama ne yazık ki Caracas'ın kalbi burada atıyor. Ne arabalar gelebiliyor ne arabalar gidebiliyor. Böyle e, zor bir bölgede olmasına rağmen yine de çok güzel iş yapıyor buradaki arkadaşlar, toptancılar. Bu arada arkadaşlar unutmadan hatırlatmak istiyorum. Benim Instagram hesabıma ne yazık ki girme imkanım yok. Çok fazla mesajın geldiğini görüyorum ama cevap veremiyorum arkadaşlar. Instagram'dan bana ulaşmak isteyen arkadaşlar Telegram hesabından, linkin altındaki Telegram hesabından ulaşabilirsiniz. Kusura bakmayın uzun zamandır geri dönüş yapamadığım için arkadaşlar. En la esquina no hay problema. Aquí me bajo si quieres.
Vale, a ver.
Gracias, hermano.
Tu papá, no policía.
Gracias.
¿Qué precio este?
Sale seiscientos dos.
seiscientos dos.
No, no importa si es y lo como a las diez.
Como cinco dólares.
Si está como a las
Pero
Ok. Ee, gerçekten de görüyorsunuz, mesela şu an bir galon deterjan aldım. Resmi rakamlara göre yaklaşık sekiz dolar, kara borsaya göre beş dolar civarında. Ee, parakende satış fiyatından toptan satış yapıyorlar arkadaşlar. Ee, bu şekilde de servisleri var. Ee, istediğiniz yere kadar götürüyorlar kısa mesafe. En az iki dolar para vermeniz gerekiyor böyle bir servis için. Bu toptancılar genelde arkadaşlar e, Çinlilerin elinde, e, genelde onlar kontrol ediyorlar bu piyasayı. Emin olun e, yüzde yüz kar marjıyla zaten toptan satış yaparken e, bu parakende satış tarzında bir e, satışla e, yani bu kar marjları yüzde iki yüzlere varıyor arkadaşlar. Gerçekten abartmıyorum. E, rakamlar böyle. O yüzden de Türkiye'den buraya ticaret yapılması istendiğinde e, böyle bir Arap e, ya da Türk market tarzı bir yer açılabilir. E, yaklaşık yirmi tane bir ürün belirleseniz, yirmi ürün normalde her bir ürün bin dolardan e, bir masrafı olmasına rağmen pazarlıkla beş yüz dolarlara falan düşürülebilir. Belki dört yüz dolara da düşürülebilir. Yaklaşık bir yirmi ürüne e, sekiz bin dolar, on bin dolar civarında bir para verirsiniz izinlerini çıkarmak için. E, bundan sonrasında da e, yaklaşık bir yüz bin dolar, iki yüz bin dolarlık bir e, sermaye ile burada yaklaşık yüzde iki yüz kar marjıyla e, çok ciddi işler yapmak mümkün. Bizim gücümüz ne yazık ki e, anca böyle bir iki ürüne e, gücümüz yetiyor. Bu bize dahil olan birkaç arkadaşımız var. Onlarla beraber yavaştan zaten buna başladık. E, yeni katılmak isteyen arkadaşlar var. E, biraz e, tedbirli davranıyoruz şu an itibariyle. E, arkadaşlarımızdan bir tanesinin, e, dahil olan arkadaşlardan bir tanesinin ana parasının yakınını verdik. E, diğerleri de satış olmaya başladıkça geri dönüşler yapılacak. Bu arkadaşlar da uzun vadeli e, sermayenin üzerine e, kazançlarını da koyarak e, devam etmek istiyorlar. İnşallah ileride siz de bunları göreceksiniz, şahit olacaksınız arkadaşlar. Çok ciddi işler yapmak e, üzereyiz. Her an e, buna imza atabiliriz.
E, bunu da sizlere şahit tutuyorum. Her videoda anlatıyorum. Bu bir hayat mücadelesinin videosu arkadaşlar. Ben e, gezi videosu yapmıyorum. Bazı arkadaşlar e, öyle olduğunu düşünebilirler. Kendi hayat mücadelemi anlatıyorum arkadaşlar.
¿La clave cuál es?
Aa, diez siete uno siete ocho. Şu an buradan da tavuk almak istiyorum arkadaşlar. Ee, Burada şöyle bir durum var Venezuela'da. E, dolar olarak ya da bolivar olarak ödeyebiliyorsunuz. Dolarla bolivar arasında şu an yaklaşık yüzde otuzluk bir fark var. O sebeple fiyatlar oldukça yükseldi. Şu an tavuk kemiksiz olarak yaklaşık olarak altı buçuk dolara, yedi dolar alıyorum arkadaşlar.
¿La factura es normal o personalizada?
Si es personalizada hay impuesto, no? No afecta nada. Ok, no se preocupe.
Ajá, pero la quieres normal.
Normal.
Hay que terminar de hacer eso. La señora está esperando, pues.
Arkadaşlar merhaba. Bugün başka bir videoda tekrar beraberiz arkadaşlar.
No, porque yo...
Uzun bir mücadele ve bekleme süresinin sonunda yaptığımız hamlelerin neticelerini almaya başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk e, Pimak e, endüstriyel mutfak malzemelerimiz showroom'umuzu açtık. Sonrasında makarnalarımızı gönderdik. E, dönerimizi de açtık arkadaşlar. E, şu an itibariyle çok büyük bir satış beklemiyoruz zaten. Yeni açtık. Ama ilgi var, gördüğünüz gibi hemen ilk günden itibaren e, gelenler var. Arkadaşlar tekrar merhaba. Videonun sonunda size başka bir videoyla bağlantı yapacağım. O videoyu eklemek istiyorum. Biliyorsunuz ben yaklaşık e, otuz senedir, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında başlamıştım. otuz sene bir fiil spor yaptım. Yaklaşık otuz sene. Uzak Doğu sporları, e, özellikle tekvando. Tekvando'da e, siyah kemer ikinci dan olarak e, en son bin dokuz yüz doksan beş yılında e, sınavlara girmiştim. Ondan sonra hayatımız biraz e, hareketlenince, polislik falan başlayınca ve buralara geldik. E, daha sonrasında dan kurslarına giremedim ama ikinci dan olarak e, otuz seneye yakın bu sporu yaptım. Zaman zaman bu sporun e, getirisini gördüm. E, birçok yerde hayatımın kritik noktalarında bana faydası oldu. E, burada da e, Venezuela'da da şu an itibariyle <clears throat> e, Çok özel bir yerden, yani burada ne olduğunu bahsetmeyeceğim çünkü söz verdim kuruma, kesinlikle bahsetme dediler. Ama üstü kapalı olarak şöyle söyleyebilirim. Bizim Türkiye'deki en üst e, askeri mertebe diyebiliriz, askeri kurum diyebiliriz. Orada antrenmanlara başladım, ders vermeye başladım. Beni misafir olarak, misafir hoca olarak çağırdılar. Ee, onun görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Ee, bu kursta şu an e, tekvando dersine başladım. E, bu dersin birkaç e, dersin sonunda e, bakanlıktan da teşekkür e, geldi bize. Dediğim gibi bu kurum buranın en üst kurumu. E, biliyorsunuz e, ben yıllardır videolarımı takip edenler hakkı her zaman söylediğimi bilirler. Kim olursa olsun gücün, paranın e, yanında yer almadım. E, ama kader bizi belli noktalarda birleştirdiğinde elimden geldiğince bu mücadeleyi veriyorum. Her zaman da doğruyu söylüyorum arkadaşlar. Hiçbir zaman e, olduğumdan farklı gözükmeye çalışmıyorum. Bu kim olursa olsun, neresi olursa olsun. E, böyle olmasına rağmen yine de e, bunun geri dönüşleri olabiliyor. Neticede insanlar sizin karakterinizi e, tanıdıkları zaman bazı şeyleri toplum yararına düşündüğünüzü anladıkları için e, özel şahsi fikirlerinizden dolayı sizi yargılamıyorlar. E, bizi bir videoyla iki videoyla yargılayan çok arkadaş oldu. Bizim siyasi görüşümüzü, hatta Türkiye'deki siyasi görüşümü de yargılayanlar, buradaki e, siyasi eleştirilerimi de yargılayan insanlar oldu. Ama ben her zaman doğru bildiğimi söylemeye çalışıyorum. Belki sizleri birkaç video sonunda bir arkadaşla tanıştırmak istiyorum. Bu arkadaş e, kendisi Kor General. E, benim burada tanıdığım ender kişilerden bir tanesi. Hatta hayatını film yapmışlar burada, sinemada gösterilmiş. Bu arkadaş gerçekten de çok ilginç bir karakter. Yaklaşık altı tane dil biliyor. on sene Japonya'da kalmış, on sene Brezilya'da kalmış, Rusya'da kalmış. Gerçekten de kendini yetiştirmiş tanıdığım ender insanlardan bir tanesi. Bu arkadaş e, rütbe itibariyle yaklaşık e, birkaç ay sonra belki general olma ihtimali var. Şu an kor general. Bu arkadaş da sporcu, dünya şampiyonu olmuş bir arkadaş. Bu arkadaşımın vasıtasıyla e, buranın en yüksek e, mertebesi, en yüksek e, askeri kadrosu diyebilirim. Tam olarak detay vermiyorum çünkü kendisiyle görüştüğümüzde bunu söylememi istedi. Ama Türkiye'deki düşünebileceğiniz e, özel kuvvetler gibi diyebilirim ya da e, Cumhurbaşkanlığı gibi diyebilirim. Böyle bir kadro. E, gerçekten de hepsi rütbeli e, askerler.
E, kendini yetiştirmiş e, muazzam bir kadro. Bu kadroya normalde arkadaşımız ders veriyor. Beni de davet etti. E, ben de misafir hoca olarak bu derslere katıldım. E, birkaç antrenman sonrasında da e, bakanlıktan teşekkür edildi tarafıma. Hatta e, bunun e, yemin töreninde de e, davet edileceğim söylendi. Ben benim için bir onur, çünkü ben her zaman eleştirimi yapsam da e, neticede halk Venezuelalı, Venezuelalılara karşı saygı duyuyorum eleştirdiğim yerler olmasına rağmen. E, bu ekleyeceğim videoda görüntülerde bu antrenmanlardan e, alınma görüntüler. E, buranın e, istihbarat tarafından kontrol edilmiş ve bunu yayınlanmam, yayınlamamda da bir sıkıntı olmadığını isim vermediğim sürece e, belirttiler. E, şu an itibariyle onlara ders veriyorum arkadaşlar. E, diğer arkadaşımızla beraber. Birkaç antrenman sonrasında da gayet güzel geri dönüşlerini aldık. Böyle bir durum var. E, bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. E, şimdi videolara ekliyorum. E, bundan da gayrı olarak bir şey daha eklemek istiyorum. E, biliyorsunuz biz burada ticari bir ortaklıktan bahsettik. Yaklaşık beş altı kişinin katıldığı. E, bununla ilgili de çok fazla yorum aldım. E, benim dolandırıcı olduğum ya da bunları dolandıracağımla ilgili. E, hatta her videonun altında buradan birisi arkadaşlar, buradan birisi e, çok kötü yorumlar yapıyor. Benim kanaatime göre bu kişi benim yaklaşık altı ay evimde misafir ettiğim. Sonrasında ahlaki olmayan, etik olmayan davranışlarından dolayı evimden kovduğum birisinin yorumları olarak ben düşünüyorum. E, ama sizler de buna şahit oluyorsunuz. Olacaksınız inşallah. E, bak az önce de ekledim. E, arkadaşın bir tanesinin ana parasını verdik. E, bir kısmını. Yani satışlar oldukça vermeye devam ediyoruz. E, her şeye rağmen e, kim ne derse desin fitne yaymaya çalışsalar da ben karakterimden taviz vermiyorum. Zaten o videolarda yorum yapan o şahsa da yazdım altına da e, eğer benimle ilgili en ufak bir mağduriyeti birisi olmuş olsa zaten videoların altında kendisi bizzat ne yaptığımla ilgili mutlaka yorum yapardı. Çünkü burada benim herkes video hazırladığımı biliyor. Ama bu şahıslar fitne çıkarmak ya da kıskançlık, haset bu gibi sebeplerden dolayı hiçbir zaman benimle ilgili bu iddiaları kanıtlayabilecek hiçbir şey yok. Hatta ben size büyük ihtimalle bir video sonrasında bunu eklemeyi düşünüyorum.
Bunlardan bir tanesi de yine böyle bir fitne dedikodu yaymıştı. E, beraber karşılaştırdığımda, karşılaştığımızda bununla olan konuşmalarımı gizli kameraya aldım. E, oradaki o diyaloglarından benim nasıl bir insan olduğumu arkadaşlar görebilirsiniz. E, bu hakkımızda fitne ve dedikodu çıkarmaya çalışan bu şahısın bile kendi ağzından benimle ilgili düşüncelerini dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle durum böyle. Saçma sapan insanlar var. Eğer bir insana bir iyilik yapıyorsan, alma den- verme dengesini yeterli tutamıyorsan arkadaşlar, mutlaka bu verdiğiniz başınıza bela oluyor. Düşünün, iki sene evimde misafir ettiğim şahıs ne zaman zararlarının büyük artık dayanamayacak noktaya geldiğinde ayırdığımdan itibaren her şey değişti. Yani ben kötü olmuş olsam o kişiyi neden iki sene evimde misafir edeyim? Değil mi arkadaşlar? Ya da bu şahsı neden altı ay boyunca bütün masraflarını karşılayarak e, bu şahsı misafir ederek bu e, sıkıntıları yaşayayım? Ben böyle kötü birisi olmuş olsam o bana vermiş olur, ben almış olurum. Veren benim, alan o. Hiçbir çıkar menfaat beklemeden. E, ama insanoğlu ne yazık ki gerçekten de çok kötü. Özellikle bu kıyametin yaklaştığı bu son zamanlarda artık bazı şeyleri görüyorsunuz, inanamıyorsunuz. Yaşadığınız şeylere inanamıyorsunuz arkadaşlar. Size bir örnek vereyim. Ee, daha önce buraya iş yapmak için gelen bir usta vardı. Dedi ki ben orada iş yapmak istiyorum. Bana gelsen yardımcı olur musun? Olurum dedim. Ee, bu şahıs kendisi restoran açmayı düşünüyordu. Yaklaşık bu, o zamanlarda krizden dolayı burada on bin dolarlara, sekiz bin dolarlara dükkanlar bulmak mümkündü. Biz de o çerçevede davet ettik, geldi. Bu şahsı havalanından aldım arkadaşlar. Otele götürmek üzereyken içim el vermedi. Dedim ki madem otele gidiyorsun, yani çok kötü şartlarda da kalabilirsin, sıkıntı yaşayabilirsin. Gel seni bir ay misafir edeyim dedim. Evime getirdim arkadaşlar. Evimde yemesi, içmesi, bütün masraflarını karşılayarak e, evimde bir ay misafir ettim. Bir ay sonunda Venezuela ile ilgili intibası pek iyi olmadı ya da beceremeyeceğini düşündü. Geri dönmek istedi. Sabah saat altıda e, biletini aldı. Ben de altıda olduğu için, erken olduğu için bir tane taksi çağırdım arkadaşlar. Taksiyle gönderdim şahsı.
Bu şahıs Türkiye'ye döndükten sonra birkaç dedikodu yaptı. Aradım. Neden böyle söylüyorsun? Bak seni bir ay misafir ettim. Bütün masraflarını karşıladım. Sadece bir iki yüz dolar bir market harcaması yaptın. Neden böyle söylüyorsun? Yazık değil mi dedim. Dur dedi, dur ben sana çok kızgınım dedi. Sen dedi ben Türkiye'ye döneceğim zaman dedi beni dedi havalimanına kendi arabanla değil taksiyle gönderdin. Yani bundan dolayı düşünün arkadaşlar, ne yaparsanız yapın, ne ederseniz edin, siz şahsı taksiyle göndermişsiniz havalimanına, kendi arabanızla göndermediniz diye bundan bile insanlar kendilerine göre bir psikoloji oluşturup bir savunma mekanizması geliştirip e, sizden nefret etmeleri mümkün olabiliyor. O yüzden o şahıs gelmiş olsaydı, otelde kalmış olsaydı, otele en kötü yirmi otuz dolardan yaklaşık altı yüz yedi yüz dolar, bin dolar sadece otel masrafı verecekti. Taksi masrafı verecekti. Yeme içme masrafı verecekti. Buradaki masrafı bir ay içerisinde iki bin doları bulacaktı arkadaşlar. Ben misafir ettim. Yaklaşık bir ay kaldı. iki yüz dolar bir market masrafı oldu sadece. Ve bunun için bile uçak uçağa gitmek için taksiyle gönderdim diye bundan kinlenip bizim hakkımızda kötü konuşan böyle insanlar da oldu. O yüzden ben e, söz verdim kendi kendime. Bundan sonra da evimde kesinlikle kimseyi ağırlamayacağım, misafir etmeyeceğim. E, çok fazla vermeyeceğim. Çünkü verdiğiniz zaman bu sizin artık bir göreviniz oluyor. Alışkanlık haline geliyor. Vermediğiniz, kestiğiniz anda size düşman oluyorlar arkadaşlar. Böyle çok tuhaf bir dünyada yaşıyoruz. O sebeple buraya gelmek isteyen arkadaşlar olursa bilsinler ki kendi masraflarını karşılayacaklar, kendi konaklamalarını karşılayacaklar. Biz de elimizden geldiğince yardımcı olacağız arkadaşlar. Bundan ötesi artık benim yapabileceğim bir şey yok. Ee, artık takatım da yok, gücüm de yok yani. İnsanların kahrıyla artık uğraşmaktan da yoruldum ve bıktım. Düşünün, bu iki sene bu evimde kalan arkadaş artık be- beğendiğim, hoşlandığım bir kıza bile e, yazabilecek, o kıza sarkıntılık edebilecek kadar ahlaki çizgiden çıkabiliyorlar. Yani bu benim zannım değil, bizzat me- mesajları gördüğüm için söylüyorum. Ee, böyle çok tuhaf insanlar var. Özellikle dünyanın öbür ucunda benim gibi gurbette olan çok insan vardır. İzleyenler vardır, bilirler. Ee, yurt dışında Türkler arasında inanılmaz bir garez, kin, nefret var. İnsanlar birbirleriyle konuşsalar dahi arkasından birbirlerinin dedikodularını yapıyorlar. Düşünün, e, tek Türk devlet kurarken iki Türk bir araya geldiği zaman kurulmuş devleti yıkıyor arkadaşlar. Böyle ilginç bir milletiz.
O yüzden de sizlerle bu konuda dertleşmek istedim. Bir sonraki videomda da bunu size ispat edeceğim. O videoda göreceksiniz. Bu şahsın hakkında e, ne kadar iyi konuşurken arkamdan da ne kadar kötü konuştuğunu. O yüzden insanların sizin yüzünüze karşı ne kadar gülümsemesi ya da e, muhabbetle e, yakın olmaları hiçbir anlam ifade etmiyor. Ne yaparsanız yapın kimseye yaranamıyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eh, para nosotros es muy importante eh, patadas. Entonces, primero, si eh, enemigos, nosotros estamos diciendo enemigos, está acercando a nosotros, primer técnico es mucho más fácil. Pueden usarlo patadas directo. ¿Cómo tienen que hacerlo? Mira, estoy enseñando. Primero jalando, después jalando dedos hacia atrás y golpeando. Así. Siempre tienen que tomar sus guardas. ¿Ok? Así.
La vinculación, un gran amigo en común nuestro, que fue jefe de seguridad de la esposa.
Imitando al sensei. Todo el mundo imita al sensei.
Uno. Después jalando. Después tercero, empujando. ¿Ok? Por ejemplo, ya yo decidí golpearlo y agarro. Mira. Un poquito difícil, pero estoy logrando. Si quiere puede enseñar otro técnico más.
More easy, yeah.
Please.
No, that's good. I told you, but they just can't, can't do it. More, more easy, more easy for them.
More easy.
Yeah, yeah.
Ok, entonces vamos a hacer así. Enemigo caminando va a sacar la mano, ¿ok? Y vamos a golpear aquí. Puede ser aquí, no importa, puede ser aquí, dependiendo de ustedes. Llégame y levanta tu mano. ¿Ok? Otra vez. Otra vez. Pero, ¿qué pasa? Yo veo que está llegando, dando vuelta, de aquí lo veo. ¿Dónde voy a, voy a, <clears throat> dónde voy a golpearlo? Veo que está aquí, golpeo aquí. Si levanta ahí, voy a golpear ahí. Vamos a probarlo.
I thank you that.
No me digas, pero ustedes tienen que estar mente abierto porque hay millones de posibilidades, ¿no? Me gustó hacer este técnico por ahora. Entonces, mira, entró, agarré, Todavía agarrado. Pueden hacer cualquier cosa. Pasa alıyor. Mira, yo también agarrando. Tiene que entrar, ¿no? Hadi, dale. Después pueden hacer todo lo que quieran.
Good.